Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Ee, bu arada tabii ki e, kartları dağıtacağım ama isminizi yanlış söylersem lütfen başta dikkate alınız. Oğlak Burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Aynı zamanda videolardaki yorumları arttırmak açısından bir kampanya başlattım arkadaşlar. Bunu bütün kanallarımda yapıyorum. Her burç başına en az elli altmış e, yorum kampanyası açıkçası. Yazacak bir şey bulamasanız bile bir e, çiçek, bir böcek emojisi resmi bırakabilirsiniz. Ya, yardımlarınız kanal açısından inanın çok şey fark ettirecektir. Kanalın görünürlüğü açısından. Şimdiden o yüzden bu zamana kadar verdiğiniz destekler ve bundan sonrasında vereceğiniz destekler açısından, alma verme dengesi açısından çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi kim ne veriyorsa hayat ona daha fazlasını versin. Kartları tek tek bölümler halinde gideceğim. Ee, o yüzden de ileriye sarmamanız, beni gözden kaçırmamanız açısından önemli olacaktır arkadaşlar. Bakalım güzel enerjilerin gelmesi dileğiyle diyelim. Oğlak Burcu. Şaşırmış ve beklenmedik bir sürpriz olayı, beklenmedik bir şekilde gerçekleşecek. Wow, bu neydi hani belki de diyebileceğiniz bir durum önümüzdeki günlerde yaşanabilir gibi gözüküyor. Adeta aklınızı başınızdan alacak şekilde hiç beklenmedik bir durum yaşanabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bu arada yardımcı deste olarak iki tane deste kullanacağım. Mahruk destesi ve Lenormand destesi. Onları da söyleyeyim. Şu sürpriz kartına, beklenmedik kartına kart seçelim bakalım tarottan. Kupa dörtlüsü kartıyla beraber bu kaçırdığınızı düşündüğünüz bir fırsatla ilgili olabilir ya da gerçek bağlamda belki de zamanında tam olarak yok ya bu işten bir şey çıkmaz, hiç zannetmiyorum, bu işten yani bu verimsiz bir durum gözüyle baktığınız bir olay olabilir arkadaşlar ve hiç de öyle zannettiğiniz gibi yani bu işten bir şey olmaz ya da bu fırsat kaçtı e, diye düşünmenizi gerektirmeyecek bir durum olduğunu görebilirsiniz. Önümüzdeki günler için bununla ilgili sizi çok mutlu edecek, duygusal bağlamda hayatınızda önemli bir gelişme, önemli bir ruh halini sağlayacak güzel, şaşırtıcı bir enerji söz konusu olabilir. Kiminiz için bu yeni bir aşka başlamak ya da aşkta yenilenmeye gitmekle ilgili ve tekrar diyorum zamanında kaçırdığınızı düşündüğünüz bir fırsatla ilgili olabilir arkadaşlar. Ama Aşkla ilgili olsun ya da olmasın, gerçekten sizi güzel bir şekilde şaşırtacak ve gerçekten mutlu olacağınız sürpriz bir gelişme sizleri bekleyecek. Şu kıt zannettiğiniz, verimsiz zannettiğiniz konuyla ilgili sevgili Oğlak Burçları. Ya duygusal olarak değer verdiğiniz bir konu bu ya da e, gerçekten kiminiz için aşka dair bir konu arkadaşlar. Diğer kartlara bakalım. Başarı inşa etmek kartıyla beraber uzun vadeli e, amaçlarınızla ilgili zenginlik, refah, e, ne bileyim iş, para, eğitim, kariyer, bu tarz konularla ilgili başarı elde etmeye dair enerjiler gündeme gelecek gibi gözüküyor. Amaçların peşinden koşmak vesaire. Bir bakalım. Evet bakın, iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili özellikle uzun vadeli planlarınıza dair konular gündeme gelecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Buralarda ne bileyim sağlam bir temel oluşturmak, işsizseniz iş bulmak, herkesin tabii ki planları değişebilir, hayattan beklentileri, dereceleri kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Ee, bir bakalım. Kupa Kraliçesi kartıyla beraber. Şimdi burada kendinize bir başarı elde etme konusunda hayalini kurduğunuz şeylerin gerçekleştiğine şahit olabilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili Oğlak Burçları ve başarının temellerini attığınızı, bu yolda ilerlediğinizi önümüzdeki günlerde bakın Tılsım Kraliçesi kartına enerjisine geçerek hayallerinizin gerçekleştiğine şahit olabilirsiniz. Bu planlarınız, amaçlarınız, e, dileklerinizle ilgili sevgili arkadaşlar. Hayalleriniz belki de hatta zamanında çevrenizdeki insanlara şöyle gelmişti: ya saçmalama Oğlak Burcu, hani Oğlak Burcu da çok hayalperest ya da burada hiç gerçekçi düşünmüyor. Belki de zaman zaman hatta çevrenizde bile böyle bir intiba yaratmış olabilirsiniz. Ama siz şu hayalini kurduğunuz, hayalperestlikle gelen hayalini kurduğunuz şeyi gerçek bir hayata döküyor gibisiniz sevgili arkadaşlar. Üçüncü karta bakalım. Bir telefon görüşmesi sizleri bekliyor. Tabii ki buradaki telefon görüşmesi bir metafor olabilir, bir mesaj da alabilirsiniz. Uzak mesafeden gelecek olan bir haber. Tabii ki daha çok internet aracılığıyla olabilir, telefon aracılığıyla olabilir ama bir sohbet ve uzaklar, uzak mesafelerle ilgili bir konuşma, e, belki de uzun zamandır görüşmediğiniz, konuşmadığınız kişiler, bunlarla ilgili bir gelişme olacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Kupa onlusu kartıyla beraber duygusal bağlamda kendinizi tamamlanmış hissettiğiniz, belki de özlediğiniz, hasret çektiğiniz kişi ya da kişilerle birleşmek adına bir konuşma olabilir arkadaşlar bu. E, duygusal olarak size bağ hisseden, değer veren kişi ya da kişilerden e, bir telefon konuşması alabilirsiniz, bir sohbet içerisinde olabilirsiniz. E, bir bakalım, bir kart daha seçelim. Tılsım ikilisi kartıyla belki de bir süreden beri konuşup konuşmama konusunda e, ya da bu konuşma geldi, siz belki de tereddütler ya da ikilemler yaşıyordunuz. Size böyle bir daha e, sonrasında bu kişi ya da kişilerden böyle bir iletişim geliyor olabilir kiminiz için. E, kiminiz için de bu iletişimden sonra bir ikilem yaşayabilirsiniz. Bir bakalım arkadaşlar. Kılıç onlusu kartıyla, şimdi bana soracak olursanız buradaki en ağır basan enerji, duygusal olarak bakın bağ hissettiğiniz ve size karşı bağ hisseden ama aranıza bir şekilde belki de kırgınlıklar, yanlış anlamalar, acı enerjisinin girdiği ona on kişi ya da kişiler, önümüzdeki ve sizin de şu anda tereddütlü olduğunuz kişi ya da kişiler önümüzdeki günlerde size bir mesaj ya da haberle gelebilir arkadaşlar. Ve siz bu konuda ilk etapta ne yapmanız gerektiği konusunda, nasıl cevap vermeniz gerektiği konusunda, nasıl yaklaşmanız gerektiği konusunda birazcık ikilemlerde kalabilirsiniz. Ama eninde sonunda böyle bir bütünleşme adına, belki de ne bileyim köprüleri kurmak adına bir haberle, iletişimle karşılaşacaksınız önümüzdeki günlerde. Belki aile üyeleri arasında, ne örnek veriyorum, kardeşinizle aranızda bir şey oldu, bir kötü bir sohbet geçti. Bunu düzeltmek adına olabilir. Böyle bir durum arkadaşlar. Bariyerleri kırmak ve engellerin üstesinden gelmek, o kırılma anını yaşamak gibi bir durum gündeme gelecek. Ne demek istiyoruz? Tılsım dörtlüsü kartıyla özellikle hayatınızdaki kapalı enerjilerle ilgili arkadaşlar. Yani ulaşmak istediğiniz, örnek veriyorum, bir hedef var ama sürekli e, hedefinizle aranıza bir şey giriyor. Aksilikler oluyor, ertelemeler oluyor ya da birine bir şeye ulaşmaya çalışıyorsunuz ama kapalı bir enerjide kendini size açmıyor, o kısmet olmuyor gibi gibi gibi. Bu konu sanki önümüzdeki günlerde bir harekete geçecek ve engeller, duvarlar yıkılacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Oo, hem de Büyük Arkana Aşıklar kartıyla beraber arkadaşlar. Şimdi bakın, şu kartları yorumlarken özellikle şuradaki dördü çektikten sonra şu ilk sıraya gözüm bir kaydı. Çünkü orada da bir dört vardı ve altında da kupası kartı vardı ve büyük bir ihtimalle aşkla ilgili olabilir arkadaşlar. Bakın bu, yani bu iki enerji, iki sıra birbirleriyle bağlantılı olabilir. Aşk konusunda ister partner partner adayınız olsun, isterseniz aşk konusunda tamamen umudunu kaybetmiş ama hayatında partner adayı bile olmayan yalnız biri olun. İsterseniz partnerinizle küsmüş olun, aranıza bir kırgınlık girmiş olsun. Aşk konusunda engel gördüğünüz, kaçtığını düşündüğünüz fırsatlar, kapalı enerjilerle ilgili yeni duygusal, romantik bir başlangıç olabilir. Aşka dair tercihler yapılabilir. Bariyerler, engeller aşılabilir. Şaşırtıcı bir şekilde sevgili arkadaşlar. Şimdi iki tane de Lenormand'dan çekelim. Oğlak Burcu. Bir centilmen. Tabii ki buna eril ve hayatınızda önemli bir etkisi olacak bir enerji diyebiliriz. Bir bakalım. Büyük Arkana Münzevi kartıyla beraber bu kişi bir süreden beri sizinle bir münzevi modunda, sizinle ilgili bir münzevi modunda olabilir. Hatta belki de karşılıklı böyle bir moddasınız. Ee, düşünüyor, taşınıyor, doğru yolu bulmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ee, ve dediğim gibi karşılıklı da böyle bir inzivadan geçtiğiniz biri olabilir, bir eril figür olabilir bu. Fakat önümüzdeki günlerde bununla ilgili sanki bir mucize gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Ve bu bekleme sürecinden sessizlik ya da karar vermeye çalışıyor, bu kişi her neyle ilgili size dair karar vermeye çalışıyorsa, karanlıktan ve hareketsizlikten çıkıp hayatınızda bir mucizenin gerçekleşebileceği bir şekilde bir atılımda bulunabilir ya da hayatınıza bulduğu yol ve yöntemle mucizevi bir katkı sağlayabilir bu kişi. Daha çok birebir bu kişiyle ilgili enerjinizle ilgili olduğunu düşünüyorum. Hani bu kişinin size bir konuda yardım etmesinden ziyade e, aranızda bir sessizlik vesaire dönemi olabilir. Ama önümüzdeki günlerde gerçekten mucizevi bir çözüm, mucizevi bir başlangıç olacak bu centilmen kişisiyle birlikte size gelecek sevgili arkadaşlar.
Tabii ki centilmen derken eril enerji diyoruz. Kadın ya da erkek durumuna takılmıyorsunuz biliyorsunuz. Ve buket kartı. Bakar mısınız? Bir çiçek, bir hediye, bir güzel jestle karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Kiminiz için özellikle bir aşk ilanı olabilir. Ama olmak zorunda değil. Yine de bakalım arkadaşlar. Değnek onlusu kartıyla bayağı bir stres, baskı altında hissettiğiniz herhangi bir durum ve ilişkiyle ilgili olabilir bu. Kılıç ikilisi kartıyla beraber bakın size doğru e, arkadaşlar bir yükten kurtarmak adına sizi, bir, bir konuya dair stresten kurtarmak adına biri bir yardım elini uzatabilir. Gerçek ve samimi duygularıyla size bir katkıda bulunmak isteyebilir ve siz bu katkı sürecini nasıl değerlendireceğiniz konusunda açıkçası biraz kararsız olabilirsiniz. Yani sadece örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. Para konusunda zor bir süreçten geçiyorsunuz diyelim. Arkadaşınız diyor ki ya benim param var, sana yardım edeyim. Ya da partneriniz bir derdinizi paylaşmak istiyor. Ama siz burada o yardımı kabul etmek ya da derdinizi paylaşmak konusunda açıkçası biraz tereddütlerde olabilirsiniz. Açık ve net olmak adına ya da kabul etmek adına e, sevgili arkadaşlar birazcık en azından düşüneceğiniz bir süreç olabilir gibi gözüküyor. Bir kart daha seçelim buna. Güzel. Büyük Arkana İmparatoriçe kartıyla beraber <clears throat> açıkçası büyüme, gelişme, ilerleme yolunda bir gelişme olacağını söyleyebilirim. Sizin kararsızlık sürecinizden çıkabileceğinizi söylerim. Bu gelen buket neyse hayatınızda dediğim gibi büyüme, gelişme, ilerleme, doğurganlık ve verimlilik, çoğalma enerjilerinin kapılarını açacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Kiminiz için belki de bir evlilik teklifi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.